İlem eyyühel aziz, Mesnevi Nuriye'den kabir ve ölümle alakalı bir iki tane noktayı nazar. Kabir alemi ahirete açılmış bir kapıdır. Arka ciheti rahmettir, ön ciheti ise azaptır. Niçin arka ciheti rahmet, ön ciheti azap? Çünkü %99 ahbabı kabrin arka tarafında duruyor. Başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ön ciheti ise azaptır. Niye azaptır? Çünkü Risale'de bir yerde geçiyor. Bir üzüm yedirse ya 100 tokat vurur ya 10 tokat vurur. Şahsa göre değişir. Seviyesi olan bir kimse bunu fark edebilir. Lezzetler zehirli baldır diyor. Bu dünyanın mahiyetini ve ahiretin mahiyetini, niye buraya geldiğimizi bilen bir kimse bu ön tarafta seviyesi nispetinde azap çeker. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Şimdi bize soruyor. %99 ahbabın kabrin arka tarafında. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Ve onlara gidip onlara ziyaret etmeye iştiyakın yok mudur? Şimdi ben kendime baktığım zaman zamanım gelmedi mi? Veya onlara ziyaret etmeye iştiyakım yok mudur? Yoktur. Niye yoktur? Çünkü benim hazırlığım yok. Eksiklerim çok, kusurlarım çok. O yüzden insan gitmek istemiyor. Evet, vakit yaklaştı. Dünya kazuratından temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edeceklerdir. Şimdi burada bir tane teşbih yaptı. Dedi ki dünya kazuratından, böyle pisliklerinden temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Şimdi dünyanın üç yüzü var. Esma-i İlahi'ye bakar, ahiretin tarlasıdır. Üçüncü yüzü heva ve hevese bakar. Bu üçüncü yüzü hadiste cife tabir edilmiş. Yani pislik tabir edilmiş. Bu üçüncü yüzünden bir insan fazla istifade ettiği zaman o insana kazurat meydana geliyor. Buradaki mesele kabir meselesi, ölüm meselesi olduğu için o kimsenin gusül alması lazım. İnsan niye gusül alır? Fazla lezzetlendiği zaman gusül alır. Şimdi bu dünyanın üçüncü yüzünden de fazla lezzetlendiği zaman o insana bir gusül lazım. O zaman ne olması gerekiyor? O kimsenin lezzetlerini bırakması için bir gusül alması gerekiyor. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edeceklerdir. Evet, İmam Rabbani Ahmed-i Faruki bugün Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa bütün zahmetlere ve tehlikelere katlanarak ziyaretine gideceğim.
Hemen bilet alır gideriz.
Yani Üstad Hazretleri diyor ki bugün İmam Rabbani Ahmed-i Faruki Hindistan'da hayattadır diye bir davet vuku bulsa hemen gideceğim diyor. Binaenaleyh İncil'de Ahmet, Tevrat'ta Ahyet, Kur'an'da Muhammed ismiyle müsemma iki cihanın güneşi kabrin arka tarafında milyonlarca Faruki Ahmetler ile muhat olarak sakindir. Onların ziyaretlerine gitmek için niye acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır.